Bugün Liechtenstein'ın başkenti Vaduz'dayız. Vaduz'da gezeceğiz biraz. Buralardan fotoğraf ve video sizler için paylaşacağım. Görüşmek üzere. Liechtenstein'ın başkenti Vaduz şehrinde gezimize devam ediyoruz. Liechtenstein, Orta Avrupa'da İsviçre ile Avusturya arasında yer almakta küçük bir ülke. 160 kilometre karelik yüz ölçümü ile dünyanın 6. küçük devleti olduğu bilgisine ulaştık. Sınırları toplamı 76 kilometre. Başkenti Vaduz. 4, 5, 6 tane de şehri var. Küçük, sakin. Türk nüfusu da mevcut. Şöyle söyleyeyim, en çok yabancı olarak hani Liechtenstein vatandaşı olmayan ülkeler dışında Almanya, İsviçre, Avusturya, işte 4. sırada da Türkler geliyor yabancı nüfus olarak. Yani kendi ülke vatandaşı olmayan insanlar arasında böyle bir özelliği var. Güzel, sakin bir ülke. Gerçekten de çok küçük, dağlık, çok yüksek dağları var.
Liechtenstein'in başkenti Vaduz'da gezimiz devam ediyor. İlginç bir şey öğrendim. Ben daha önce yani çok futbol takip etmiyorum ama Vaduz futbol kulübünü duymuştum. Vaduz'un Liechtenstein'da lig olmadığı için İsviçre Ligi'nde top koşturuyorlar adamlar. Küçük bir ülke ya, güzel, sakin. Ama bir şey söyleyeyim, bize hareket lazım. <laughs> Liechtenstein'le ilgili paylaşımlar yaparken vizeyle ilgili bir şeyler soran arkadaş vardı. Liechtenstein'i ilk defa duyduğunu belirtmiş. Abi demiş, bu ne ya? Burada hiç kimse yok abi, bize hareket <laughs> lazım. Doğru ya, böyle emekli şehri gibi hani çok sessiz. Şehir diyorum, ülkesi yani. Şehir kadar bir ülke. Öyle söyleyeyim. Güzel abi, temiz, para var insanlarda. Şimdi bir meydanındayız. Oraları da göstereceğim size. Sonra Vaduz'dan ayrılacağız. Şu an önünde bulunduğum bina Liechtenstein'in parlamento binası. Arkası hemen orman. Zaten yukarıda da kralın şatosu var. Binanın mimarisi çok güzel. Şöyle bayrağı asılı. Burası da böyle bir meydan. İleride de yine bir kilise var.
Vaduz bu kadar. Liechtenstein bu kadar daha doğrusu. Diğer yerler hep böyle köy gibi. Köy ve şehir. Yani en çok hoşuma giden o oldu. Yani tarım hayatıyla modern hayat böyle iç içe çok güzel entegre olmuş. Çok hoşuma gitti. Çok sessiz, sakin bir ülke, dağlık. Liechtenstein'ın başkenti Vaduz'un nüfusu 5109. Başkentin spor kulübü az önce de söyledim, Vaduz. Liechtenstein'de lig olmadığı için İsviçre Challenge Ligi'nde oynuyor. Liechtenstein sülalesinin kendi isimlerini taşıyan ülkeyi kurmadan önceki aldıkları ilk yer Vaduz Kontluğu'dur. Vaduz Kontluğu'nun sınırları şu anki Liechtenstein ile hemen hemen aynıdır.